Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da yeşile değmeme challenge oynuyoruz. Ve hedefimiz bankayı soymak. Elime aldım bombamı. Ama bomba yeşil sayılmaz değil mi? Bomba yeşil sayılmıyor bence. Tamam, bomba gri. Hadi bakalım. Evimiz de yeşil. Tamam. Şuradan kenardan gidelim hemen. Yeşile değersem yorumlarda belirtin bunu arkadaşlar. Neden her yerde halı var? Ben bu kapıdan nasıl çıkacağım? Alt kattan yok. Alt katta da her yer yeşil. Şu bahçenin kapısından çıkabilirim ancak. O yüzden yere merdiven koymam gerekiyor. Değmedim değil mi? Tamam, değmemişim. Şu merdiveni bırakayım. Atlayamam ki ya. Yok. O zaman ne yapayım? Buraya yere şey koyayım. Yemek koyayım. Yere koyuluyordur. Kendime yol yapıyorum. Daha koyamıyor muyum ya? Başka yemek koyayım o zaman. Heh, tamam. Bu koyuluyor. Aha. Tamam. Değmiyor değil mi ayaklarım? Çok güzel. Yes. Tamam, çıktım. Yemekler kaldı orada ama neyse. Oo, bahçede ama yemyeşil. Her yer yeşil ya. Neyse, ben de yoldan giderim. Ha Allah, değmedim değil mi? Değmemişimdir inşallah ya. Neyse, hadi gidelim. Bankayı soymaya. Burada mıydı banka? Evet, burada ama. Bir dakika, ben çöp kutusuna dokunmuş muydum yukarıda? Neyse. Zıpladım buradan. Kart yeşil. Kartı alamam. Tamam, o zaman şöyle bir şey yapmam lazım. Yok, böyle değil.
Kart yeşil olduğu için başka seçeneğim kalmadı. Buralarda kapı olması lazım. Heh. Tamam. Ama buralarda da yeşillikler var. Çok dikkat etmem gerekiyor. İnşallah burada yeşil yoktur. Evet. Baktım hemen içeriye, ağaç var. Ben o ağacın üstünden atladım. Değmedim değil mi ya? Işık da kapalı ki. İnşallah. Arkadaşlar. Yes, aldım. Şimdi de gidip bunu bununla beraber eve gitmem lazım. Bununla beraber eve gidebilirsem challenge'ı kazanıyorum. Hadi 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 hadi. Ama bu duvar da yeşil olması lazım, evet. Tamam. Çıktım. Koş. Bir dakika. Benim evim neredeydi? Bu arkadan oraya dolaşmam lazım. Yok, buradan dolaşayım. Tamam. Ay, çöp kutusuna değiyordum. Karakterim yürümüyor. Hadi hadi. Ya ne oluyor? Dur bir ya, kahve alayım ya. Canım bir milkshake çekti. Elmalı milkshake çok güzel oluyor. Ama alamam çünkü yeşil. O elmalıydı herhalde. Neyse bunu aldım. Bu çileklidir herhalde. Güzeldir yani. Tamam, gidiyorum. Lay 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 lay. Ay, düşüyordum. Lay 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 lay. Benim ups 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 ups. Şimdi evdeki kasaya da ulaşmam gerekiyor. Evet, çok güzel. Aşağıda yeşil vardı. Ben arka kapıdan çıkmıştım değil mi? Yes, evet. Yemeklerim gitmiş. Çok güzel.
Benim soyduğum banka kasası kapanıyor. Koy, koy, koy. Tamam. Geçiyorum çok dikkatli bir şekilde. Tamam. Çok güzel. Şimdi kasaya ulaşmalıyım. Kasaya ulaştım ve kasayı açtım. Arkadaşlar, video bitti. Açtığım yerde kapatıyorum. Başarılıyım. Görüşürüz.